Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Panama bandıralı konteyner gemisi The Evergreen'in Süveyş kanalında kontrolden çıkarak karaya oturması ile başlayan kriz derinleşiyor. Kanalı her iki yönde tıkayan 400 metre uzunluğundaki dev gemi, günlük tahmini 9,6 milyar dolar zarara yol açıyor. Global ticareti adeta felç eden kriz, Türkiye'nin de merkezinde bulunduğu Tarihî İpek Yolu'nun en güvenli rota olduğunu bir defa daha ortaya koydu. Çin'den Londra'ya uzanan 3 büyük ticaret yolu bulunuyor. Bunlardan biri Süveyş kanalı'nın da içinde bulunduğu Okyanus Yolu. Diğeri Rusya üzerinden geçen Kuzey Koridoru. Üçüncüsü de Çin'i, Türkiye üzerinden Avrupa'ya bağlayan Tarihî İpek Yolu. Süveyş krizi ile birlikte birçok analist Tarihî İpek Yolu'nun en güvenli rota olduğunu belirtiyor. Çin'den çıkan bir konteyner, Kuzey Koridoru'nu kullanarak Avrupa'ya 15-20 günde ulaşıyor. Üstelik 10.000 kilometre yol kat ediyor. Süveyş kanalının içinde bulunduğu ve son kaza ile gündeme gelen Okyanus Koridoru kullanılırsa bir konteyner, 20.000 kilometre yol geçerek 45-60 gün içinde Avrupa'ya gidiyor. Ancak Tarihî İpek Yolu, 7.000 kilometre ve 10-15 gün aralığı ile hem maliyet hem zaman açısından en mantıklı, kazançlı ve güvenli rota olarak öne çıkıyor. Resmi ziyaretleri doğrultusunda, 2 gün önce Türkiye'ye gelen Çin Halk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Wang Yi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile istişarelerde bulundu. Görüşmede Süveyş kanalında yaşanan lojistik krizinin de ele alındığı belirtildi. Süveyş'e en güvenli alternatif rotanın Tarihî İpek Yolu olduğu konusunun gündeme geldiği toplantıda, Çin'in bu güzergahı kullanmak istediği ve Türkiye ticaretini artırmak niyetinde olduğu öğrenildi. Ayrıca Türkiye ile Çin arasındaki diplomatik ilişkilerin başlamasının 50. yılı olması sebebiyle de ekonomik anlamda yeni projelerin hayata geçeceği ve 2021 Türkiye-Çin ilişkileri açısından önemli bir yıl olduğu ifade edildi. Tarihî İpek Yolu'nun canlandırılması amacıyla geçtiğimiz yıllarda Bir Kuşak Bir Yol projesi hayata geçirildi. Çin'in önderliğinde hayata geçen proje için 8 trilyon dolar yatırım yapılması öngörülüyor. Türkiye, projede orta koridor olarak adlandırılan güzergah üzerinde yer alıyor. Türkiye'nin projedeki yatırım tutarı da 40 milyar doları bulacak. Türkiye, Bir Kuşak Bir Yol projesinde jeopolitik konuma sahip. Yavuz Sultan Selim ve Osman Gazi Köprüleri, 18 Mart Çanakkale Köprüsü, Marmaray ve Avrasya Tüneli gibi mega projeler Bir Kuşak Bir Yol projesinin mihenk taşlarını oluşturuyor. Son dönemde hayata geçen ancak geçiş garantisi, maliyetler gibi işin tabiatında bulunan unsurlarla sürekli muhalefet tarafından hedef alınan dev ulaşım projeleri, bugün Türkiye'yi bölgesinde küresel ticaret üssü haline getiriyor.
Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattının tamamlanması, Tarihî İpek Yolu'nun yeniden canlandırılması için önemli bir adım oldu. Geçen yıl Türkiye'den Çin'e ilk ihracat treni kaldırıldı. Marmaray'dan kalkan tren 2 kıta, 2 deniz ve 5 ülke geçerek 10 günde yükünü Çin'e ulaştırdı. Böylece Çin'e demiryolu ile ilk kesintisiz ihracat gerçekleşmiş oldu. Bugün söz konusu seferler belli bir rutinde devam ediyor. Öte yandan 2019 yılının sonlarında da Çin'in Wien şehrinden yola çıkan tren, Marmaray'ı kullanarak Avrupa'ya geçmişti. China Railway Express, onlarca ülkeyi aşarak Prag'a varmıştı. Uzak Asya ile Batı Avrupa arasındaki yük taşımacılığı, ortalama 18 güne kadar geriledi. O arada 1915 Çanakkale Köprüsü'nün de tamamlanmasıyla Çin'den Londra'ya uzanan ticaret yolu daha da güçlenecek. Proje, Bir Kuşak Bir Yol projesi çerçevesinde Türkiye'nin öncülük ettiği Orta Koridor girişiminin en önemli parçası olacak. Geçen sene Katar'dan Avrupa'ya Süveyş Kanalı üzerinden, haftada ortalama 5 adet olmak üzere toplam 260'a yakın LNG yüklü gemi gönderildi. Süveyş Kanalı, küresel LNG ticaretinin %8'ini oluşturuyor. Kanalda karaya oturarak deniz trafiğinin durmasına sebep olan dev gemiyi kurtarma çalışmaları devam ederken, kanalın birkaç hafta boyunca kapalı kalma ihtimali, Avrupa'ya giden LNG kargoları için büyük risk oluşturuyor. Halihazırda Nisan ayının ilk haftasında Avrupa'daki LNG terminallerine varması planlanan ancak şu anda Süveyş Körfezi'nde bekleyen 3 dolu LNG gemisi bulunuyor. 2 haftalık kapanmanın 2 milyon metreküp LNG sevkiyatını durdurması ve bunun da Avrupa'ya enerji arzında sıkıntılara sebep olabileceği belirtiliyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.